Evet, şu an aşçımız gece gece çiğ köfte yapıyor. Ustam, çiğ köfte nereden gelme?
Çiğ köfte Urfa usulü.
Urfa usulü, evet.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İbrahim Aleyhisselam'ın zamanında kafirler Urfa'yı bastıklarında kafirler demiş hiçbir ocak tutmayacak.
Evet.
Bunu Urfalılar icat etmiş.
Hı hı.
Çiğ köfte böyle yapılır işte. Çiğ köfte ocak tutmadan el kuvvet işidir.
Şimdi hı hı. İçine tükürüyoruz mu?
Kesinlikle.
O işin esprisi tabii.
Evet.
Ee, desene şimdi gece gece çiğ köfte yiyeceğiz, öyle mi?
Gece gece buradaki cemaat çiğ köfte yiyecek.
Ha.
Ve bu çiğ köfte makine çiğ köftesi değil.
Ha. Bu e, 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 emekle harcanan yani, emekle.
Bu harbi çiğ köfte, et çiğ köftesidir. Emekle harcanan, buna Murat abi karşımızdayken, Jackie Murat abi karşımızdayken ondan aldığımız sevgiyle sevgimizi katarak çiğ köftemizi yapacağız.
Ha. Sağ ol, Allah razı olsun. Berhudar ol. Ben de sana bakayım şöyle. Nasıl? Vallahi gaza geliyorum şimdi.
Rastatt'a gelip de Jackie Murat'la tanışmamak büyük bir zarardır yani.
Ee, şimdi
Murat abiyle tanışmak karın en büyüğüdür.
bu bulgur mu ne oluyor? Bu düğüm.
Bu bulgur çiğ köfte bulgurudur.
Ha.
Bu özel bulgurdur.
Ha, Türkiye'den getirdin gelirken.
Bu Türkiye'den gelme.
Hı hı.
Baharatlarımızı Türkiye'den getirdik. Isot Urfa isotu özel.
Oo.
Almanya'da bulunmaz.
Şimdi e, Kervan düğün salonu var benim çalıştığım.
Evet abi.
Deniz abi var, kulağı çınlasın. O tam Urfalı olduğu için tam o da iyi yapıyor yani. Bu bölgede en iyi çiğ köftecilerden birisi diyebilirim yani.
Evet.
Güzel şöyle. İyi o zaman ne diyoruz biliyor musun? Seyircilerimize camiye gelsinler, aşçımızın aşçımızın becerisini görsünler, değil mi?
Camiye gelsinler. Aynen öyle.
Oldu o zaman, teşekkür ediyorum.
Buyursunlar. Jackie Murat selamı.
<laughs> Vallahi hocam seni çekeceğim var. <laughs>